Herkese kocaman merhaba. Yine güzel bir haftaya başladık. Bu hafta yine birbirinden değerli konuklarım olacak yanımda. Ne yapıyorduk? Ev kadını, iş kadını programıydı formatımız ve üreten kadınları aslında misafir alıyorum burada. Niçin? Çünkü sen de ilham al ve kendi hikayeni oluştur diye. Bugün kendi hikayesini oluşturan Çeyizim Şahane programı diyorum yalnız ben. Instagram hesabının sahibi genç ve güzel girişimci Sinem Hanım var. Hoş geldiniz Sinem Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz?
İyiyim ben de. Öncelikle gitgide yaş ortalaması düşüyor buraya konuk aldığım girişimci kadınlar.
<laughs> Evet.
Bu çok mutluluk verici. Hani artık eskiden hani şeydi ya, belli bir yaşa gelmiş, belli bir tecrübe edinmiş kadınlar kendileri hikayelerini hazırlarken şimdi artık yeni mezun oluyor üniversiteden.
Hı hı.
Hem evleniyor, hem kariyerini yapıyor, hem de kendi hikayesini oluşturuyor.
Benim de öyle oldu biraz.
Aynen öyle. Kaç yaşındasınız?
yirmi beş yaşındayım.
Çok küçüksünüz. Ne mezunusunuz?
İşletme mezunuyum. Muğla Üniversitesi.
Harika. Bildiğim kadarıyla evlisiniz şu anda.
İki aylık evliyim, evet. <laughs> Yeni daha.
<laughs> Peki bu Çeyizim Şahane nereden aklınıza geldi?
Aslında üniversitedeki kaygılarımla başladı her şey.
Hı hı.
Üniversitenin son senesinde arkadaşlarla hep böyle oturuyoruz, ne yapalım, özel sektöre mi girelim, işte K P S S'ye mi hazırlanalım, ne yapalım?
Kafanız sizin de her üniversiteli gibi kapkarışık.
Evet. Ben hiçbir zaman K P S S'yi düşünmedim. Hiçbir zaman memur olmak bana göre yapıma uygun bir şey değildi.
Hı hı.
Özel sektörde de e, duygusal bir yapım olduğu için e, çevrem tarafından, işte şu an eşim tarafından herkes hani özel sektörde biraz duygusal yıpranma yaşayabileceğimi söylediler.
Hı hı.
Bunlar falan hep kafamı karıştırıyordu. Daha sonrasında dedim ki ya ben kendi işimi yapacağım ya dedim. Ben hani sabah kalkacağım, kendi işime gideceğim. Akşam kendi işim için devam edeceğim, çalışacağım. Kendim için çalışacağım.
Gerekirse yirmi dört saat çalışayım ama kendim için çalışayım.
Evet. Kendim için çalışacağım, kendim için para kazanacağım dedim.
Hı hı.
Tabii benim en büyük şansım annemle babamın zaten ticaretle uğraşıyor olmasıydı.
Hı hı. Ama bunu siz bu farkındalığa daha yirmilerinizde varmışsınız.
Evet.
Yani ne istediğinizi biliyorsunuz.
Tabii ben üniversitenin son senesinde herkes K P S S kitapları almaya başlarken ben rahat rahat takılıyordum. Çünkü ben ne yapacağımı biliyordum.
Hı hı.
Sonrasında, e, Instagram'ı normal tabii sosyal medya olarak kullanıyordum. E, birkaç tane satış sayfası fark ettim. Kendim birkaç alışveriş yaptım.
Hı hı.
Üniversitenin son senesi dedim ki ben evet Instagram'dan da bir şeyler yapacağım.
Süper. Oradaki pazarı farkındasınız.
Ama kafam çok karışıktı, evet. Kafam çok karışıktı. Bir taraftan annemle babamın birebir aynı işi yapmak istemedim.
Hı hı.
Bir yandan kendim bir şeyler katarak.
Anne baba bu arada e, ne yapıyor tam olarak ticarette?
yirmi yıldır, e, ev tekstili sektöründe bir dükkanımız var. Annemle babam beraber çalışıyorlar.
Hı hı. Neredeydi dükkanınız? Siz Bornova'da ev tekstili üzerine dükkanları var ve dükkanlarından normalde gelenlere çeyizlik ürünler, şeyler.
İzmir Bornova'da. Evet. Evet, aynen öyle. yirmi yıldır, e, eski usul ev, e, elden taksitinde devam ettiği bir dükkanımız var.
Hı hı. Hı hı. Ve böyle veresiye alınan bilinen bir esnaflar aslında.
Aynen öyle. Evet, annem ticaretle uğraştığı için benim hiçbir zaman ticarete tam manasıyla girmemi istemedi. Çünkü Bu zamana kadar krizleri yaşadığı için, stresi yaşadığı, zorluklarını bildiği için hep böyle dedi hani kızım hani bir işe gir, hani sonra tekrar yaparsın.
Zorlukları biliyor. Maaşın olsun, kriz olsun, umrun olmasın, doğru.
Evet. otuz beşlerine doğru tekrar yaparsın kendi işini ama önce bir gir.
Hı hı. Hı hı.
Ben istemedim. Dedim ki böyle başlayacağım.
Hı hı.
otuz beşimden sonra çünkü çok geride kalacaktım. Bir an önce başlayayım, bir an önce ticareti öğreneyim, banka ilişkileri nasıl bunu öğreneyim, işte vergi dairesine nasıl gidilir bunu öğreneyim, bir şeyler öğreneyim. Sonrasında dedim devam ederim.
Hı hı. Çünkü kendi annen de aslında çok hak veriyorum. Şimdi ben de üç yıldır girişim tarafına karış şey yaptığım için.
Hı hı.
Çünkü ödeme bitmiyor esnaflıkta.
Evet.
Yani sen de büyürken fark etmişsindir annen işini.
Hı hı.
Yani ve hep kazandığın parayı bir şekilde tutmak zorundasın. Çünkü yarın ne yaşayacağını bilmiyorsun.
Aynen öyle yani.
Annen aslında o stresi yaşama istememiştir. Yani yarını düşünerek yaşamak çok büyük bir handikap çünkü.
Tabii. Babam bu konuda biraz daha böyle hani ya- yapar benim kızım, hani o girişimci bir insan, o işte lider ruhlu yapar.
Radikal. Hı hı. Süper.
Daha sonrasında işte üniversiteden mezun oldum. on beş gün tatil yaptım. Hemen dükkana gittim.
Hı hı.
Dükkanda oturuyorum. Bakıyorum herkesin bir iş bölümü var. İşte babam onlarla ilgileniyor, annem bununla ilgileniyor, çalışanlarımızın herkesin bir iş bölümü var. Ve ben böyle hani şey gibi hissettim kendimi. Ya ben hani ekstra bir fayda kazandırmıyorum buraya şu anda dedim.
Okulu bitirmişsin. Hı hı.
İlk gün akşam hemen Instagram hesabı açtım.
Hı hı.
İkinci gün ilk siparişimi aldım. Hala ilk siparişimi veren <laughs> müşterimle görüşüyorum.
Mesela ilk sayfanı açtın, onu çok merak ediyorum.
Evet.
Hep merak ediyorlar ya, nasıl başladın?
Hı hı.
İlk sayfayı açtın çünkü gördün değil mi?
Hı hı.
Başka sayfalardan ilham alıyorsun aslında.
Evet.
Bakıyorsun size benzer. Aynı ürünü satıyor ama binlerce takipçisi var değil mi?
Tabii. Aynen öyle. Hem onlardan ilham aldım hem de beni en çok böyle fişekleyen şey, e, fayda kazandırmalıyım.
He.
Yani ben buraya evet, e, ben de ticaret yapacağım diye geldim ama aynen.
Patronun kızı kendi oturmaya gelmiş olmasın çünkü o rahatsız ediyor o duygu seni.
Aynen öyle. Beni o rahatsız etti zaten.
Hı hı.
O yüzden dedim ki ben fayda kazandırmalıyım. Ben bir şey yapmalıyım ve evet hani üniversiteden mezun olup da sanki böyle K P S S'ye girdim, atanamadım, buraya geldim gibi olsun istemedim. Halbuki ben hiçbir zaman bir C V oluşturmadım, hiçbir devlet kurumunun sınavlarına girmedim.
Hı hı.
Çünkü bu işi yapacağım dedim.
Hı hı.
Başlayacağım annemlerle, onlarla ticareti öğreneceğim.
Hı hı.
Daha sonrasında bir yerden bana dedim bir, e, yol gelecektir, bir yerden bir ışık gelecek ve ben kendi yolumu çizeceğim.
Hı hı.
Aslında ev tekstilinde devam etmeyi de düşünmemiştim ilk başta.
Hı hı.
Sadece ticareti öğrenmek istedim. İşte işler nasıl yürüyor, toptancılarla ilişkiler nasıl. Benim için bir kurstu orası.
Aslında yani, e, sen bu farkındasın ne işe. Yani aslında sen böyle master'ını yapmışsın bu konuda.
Evet.
Pratiğini görmeye gelmişsin aslında.
Evet.
Teori kafanda var zaten çocukluğundan bu yana gördüğün ve gözlemlediğin için.
Hı hı, aynen öyle. Ya ben benim için birazcık kurs oldu o.
Hı hı.
Daha sonrasında Instagram'ı açtım. Tabii hani şey gözüyle bakılıyordu. O zaman daha sizin nesil, birinci nesil Instagramcıysa benim neslim de ikinci nesildi.
Hı hı.
Daha böyle gerçekten pazara dönmemişti.
Hı hı.
Yani herkes bir şey satma derdinde değildi.
Hı hı. Nasıl farklılaştın rakiplerinize göre yani?
İlk, ya o zamanlar sosyal medyayı nasıl kullanabileceğimi çok araştırdım. Büyük sayfalardan feyz aldım.
Hı hı.
Bloggerları fark ettim ki bloggerlar o zamanlar şey değildi, böyle işte kocişkomla şu falan modunda değildi. Çok kaliteli bloggerlar vardı.
Pembe gelinler falan çıkmamıştı henüz.
Aynen <laughs> öyle değildi. Bloggerları fark ettim.
Hı Hı hı.
Tabii o zamanlar bilmeyerek herkese mesaj atıyorum. Sayfamı paylaşır mısınız? E, haliyle şu anda bana da nasıl onlarca her gün mesaj geliyorsa onlar da yer vermek istemiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir şekilde onlara nasıl ulaşabilirim? Onlara nasıl kendimi fark ettirebilirim?
Hı hı. Evet.
Bununla uğraştım. Daha sonrasında Facebook'tan e, nasıl reklam verebileceğimi araştırdım.
Hı hı.
Aslında ben e, sosyal medyanın en önemli kısmının reklam olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle benim gibi el emeği değil hazır ürün satıyorsanız reklam çok önemli.
Hı hı.
Çünkü piyasada yüzlerce, binlercesi var ve senin ürününü alması için, senin ürünün farklı bir ürün değil.
Doğru.
Senin ürünü alması için birincisi samimiyetine güvenmesi gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
İkincisi, evet.
Sayfanın timeline'daki o görüntüsü çok önemli. Fotoğrafları nasıl çekiyorsun? Ürünleri nasıl güzel gösteriyorsun?
Aslında ürünlerimin şöyle bir avantajı var. yüzde doksanı zaten profesyonel çekimleri var.
Hı hı.
Yani e, sektördeki öncü firmalarla çalıştığımız için onların zaten profesyonel çekimleri var.
Çalıştığın markalar. Hı hı. Hı hı.
E, fark şöyle oluyor. Mağazaya gittiğinizde sadece hani bakarak görebiliyorsunuz ama benim sayfamda hepsini en profesyonel ışıklarla çekilmiş haliyle görebiliyorsunuz.
Hı hı.
O açıdan bir farkı oluyor. Kendim de daha böyle e, alt kategoride olan şeyleri kendim çekiyorum.
Hı hı.
E, reklam çok önemli olduğunu fark etmemle her şey başladı. Bir şekilde ulaşmam lazımdı.
Hı hı.
Bloggerlara hediyeler yolladım işte ya da internetten reklam nasıl verilir bunları araştırdım.
Hı hı. He, sen hediye yollarken babanla annenin yorumu ne? Gö- Bizim kız mağazayı dağıtacak falan oldu mu yaklaşık?
Hiç öyle olmadı. Aksine hep arkamdalardı.
Ha, süper.
E, başta dışarıda işte ben Instagram'dan satış yapıyorum dediğimde olay birazcık şeydi.
Hı hı.
E, ha öyle mi falan. Çünkü sosyal medyanın gücünü fark etmeyen insanlar için benim yaptığım iş birazcık şeydi böyle.
Oyalanıyor işte.
Bu kız da hep telefon başında falandı ki bizim böyle elli üzeri müşterilerimiz vardır. elli yaş üzeri müşterilerimiz.
Hı hı.
Onlar böyle teyzeler falan bazen şey diyorlar. Kızım sen hep telefon başındasın, hep bilgisayar başındasın falan diyorlar bana. Daha sonrasında benim satışlarım rakamsal anlamda insanların kulaktan kulağa duymasıyla, ben Küçük Prens'i çok severim, çok büyük fanıyım.
Hı hı. Hı hı.
Küçük Prens'in e, bu işte yetişkinler sayılara bayılırlar, onlara işte şöyle güzel bir ev derseniz bunu gözlerinde canlandıramazlar ama onlara şu kadar milyon dolarlık bir ev derseniz mükemmel bir ev derler. Benim hikayem aslında böyle oldu.
Ay ne kadar güzel özetledin.
İnsanların biraz daha yaptığım işe saygı duymaları rakamsal olarak kulaktan kulağa Allah Allah bu kız tek başına dükkanın bir köşesinde bu satışları mı yapıyormuş, biz de yapabilirizler başladı bunun üzerine.
Bütün gün telefon.
Yani bu konuda hep evet onlar gururlandılar.
Annem baban nasıl gururlanıyordur ama o zaman. Dükkandaki çalışanlar da otomatik olarak hani aslında mağazaya gezmeye gelip bütün gün telefonla takılan birinin neler yarattığını.
Hı hı. Tabii sonradan işte aa çeyizim şahane burası mıydı falan deyip dükkanımıza gelenler olmaya başladı.
Hı hı. Sonrasında da senin hikaye böyle bir şey. Peki WhatsApp'ta hep sen yönettin değil mi telefon trafiğini?
WhatsApp'ı ben yönetiyorum. E-ticaret sitesi kurdum.
Hı hı.
E-ticaret sitesini ben yönetiyorum.
Süpersin. E-ticareti nasıl kurdun? Çünkü bunu da çok merak ediyorlar. Yani hani
E-ticareti nasıl kurdum? Aslında e, bir, birkaç yazılımcı, hazır temalardan gitmedim.
hazır tema. Hı hı.
Kendime güvenemedim o konuda.
Süper.
Birkaç yazılımcıyla görüştüm. Bana özel panel açabilecek bir yazılımcıyla anlaştım.
Hı hı. Hı hı.
Facebook gibi kendim aslında giriyorum ve kendim yönetiyorum o saatten sonra olan şeyleri.
Süpersin. Ne kadara mal ettin yaklaşık? Hani bunu çok merak ediyor çünkü takipçi.
Ee, başlangıç olarak ben çok cüzi rakamlara mal ettim.
Hı hı.
iki bine e, kurdum.
Değil mi? Yani bugün aslında iki bin üç bin max aralığında bir işi bilen birine aynen.
Evet. Yani sonuçta bir dükkan açıyorsunuz. Hani bir dükkan açmak kolay değil. iki bine mal ettim. Her sene de e, kredi kartıyla ödemelere bir dokuz yüz civarı veriyorum.
Ha ha, yıllık ücret ödüyorsun.
Yazılım şirketine dokuz yüz civarı veriyorum senelik. Ama senelik olduğu için hani baktığınızda aylık çok cüzi rakamlar oluyor.
Ha ha. Cüzi rakamlara geliyor. Süper. Yani hanımlar onu söylemeye çalışıyorum. Hani illaki gidip de bir yerde bir dükkanınız olmak zorunda değil. Sizin online'daki Instagram'ınız bir store'unuz, tıpkı Sinem'in hikayesindeki gibi.
Hı hı.
Aynı zamanda da yıllık yatırdığınız bir üç bin beş bin arasındaki bir parayla da sizin online'da açılıyorsunuz dünyaya.
Hı hı.
Yani bu çok konforlu, çok da rahat bir şey. Hani burada mesela ben anlatıyorum ya da X kişi anlatıyor.
Evet.
Sonra üçüncü, dördüncü anlatınca aa karşıdaki diyor ki ben de yapabilirim o zaman. Gerçekten de bu uçuk değil.
Gerçekten herkes yapabilir.
Bazen şey oluyordu ya, bazı insanlar biz girişimci olmadan önce hani, e, o taraftan bakan, e, çok böyle abartı bir gösterebiliyor yapılanı.
Hı hı.
Hani çok büyük dağları fethetmiş gibi. Aslında öyle bir şey değil, değil mi Sinem?
Değil. Ben tek başıma yapıyorum.
Yani değil mi?
Ben WhatsApp'ı siparişleri tek başıma alıyorum.
Bunu başarı... Hı hı.
Ürünleri tek başıma koyuyorum. Onun haricinde reklam işlerini kendim yönetiyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
E-ticaret sistemi kendim yönetiyorum. Tabii bazen müşteriler işte bu ürünü bulamadık sitede diyorlar. Diyorum ki bir saniye hemen yazılımcımız diyorum sizinle ilgilenecek.
Baktım onu.
Hemen açıyorum bilgisayarı. Yazılımcı ben. Hemen açıyorum tık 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 ilgileniyorum falan.
Çok tatlısın.
Diyorum ki yazılımcımız yükledi diyorum. Devam ediyorum yani.
Çok tatlısın ama yani bu çok önemli bir şey.
<chuckles>
Bu da gençliğin verdiği o dinamizm de var aslında.
Hı hı.
Hepsini aynı anda yönetebilme.
Evet.
Yani insanların hep şey deniyor ya, odaklan, hani aynı şeyi nasıl yapabiliyorsun, hani bu kadar çok şeyi. İsteyince yapılıyor.
Tabii.
Yani sen bir şirketin hem insan kaynaklarısın, finansörüsün, reklamcısın, yazılımcısın baktığında bugün tek başına edindiğin tecrübeyi sen bir beyaz yakalı olsaydın bu kadar tecrübe edinemezdin aslında.
Evet. Zaten, e, özel sektör düşündüğüm yıllarda da hep şey diyordum, otuz beşime kadar falan kendimi göstermek için çabalayacağım ben.
Hı hı. Aynen.
otuzunda otuz beşinde kendimi gösterdikten sonra cebim dolmaya başlayacak, cebim ve ruhum dolmaya başlayacak.
Kesinlikle öyle.
E, benim böyle bir şansım vardı. Ticarete daha kolay yoldan atılabilmemin bir şansı vardı.
Hı hı.
Ben o şansı değerlendirmek istedim.
Sen çok iyi değerlendirmişsin. Yani aslında senin annenin babanın böyle bir yeri olmasa da sen gidip de kendin sıfırdan bir ürün alıp üç beş tane bundan yine bu yolu yapabilirdin.
Hı hı. Tabii bir ara onu da yaptım.
Yani değil mi?
Ayrıca bağımsız dükkandaki ürünlerden bağımsız kendime ayrı bir hesap açıp oradan da başka bir şeyler daha satmaya başladım.
Hı hı.
Şimdi kendi ürünlerimle alakalı kafamda bir şeyler var.
Neler düşünüyorsun?
Önce
Nereye taşımayı? Nasıl farklılaşacaksın yani daha farklı?
ya şöyle düşünüyorum. Ben ilk iki sene kendime hedef koydum. İlk iki sene ticareti öğreneceğim dedim. Çünkü ben, e, bir banka diyalogları, bir çek diyalogları, bir vergi dairesi bunları bilmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunları öğreneceğim. Ticareti, esnaflığı öğreneceğim.
Hı hı.
Esnaflık etiğini öğreneceğim ki bu çok önemli bir şey. Şu anda mesela Instagram'da benim, e, kızdığım noktalardan biri iade yok.
Hı hı.
Özel dikimse, özel kişiye özelse tabii ki de yok.
Hı hı.
Çünkü sizin için yapılmış.
Hı hı.
Ama zaten, e, başka birine de satabileceğiniz bir ürünse iade yok. O insan sana güvenip, e, eliyle dokunmadığı bir şeyi senden almayı tercih etti ki zilyon tane yer varken.
Alabiliyor. Hı hı.
O zaman hani iadede birazcık daha esnek olunması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ben hep bu şekilde davrandım.
Hı hı.
Ee, iki sene sonraki hedefim de kendime ait birazcık daha farklı e, bir yöne çekmek istiyorum. Yani dükkanla devam etmek istemiyorum açıkçası.
Hı hı.
Biraz daha farklılaştırmayı düşünüyorum ve kendimle ilgili ufak tefek e, kendi ürünlerimi koymayı düşünüyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili şimdi yavaş yavaş oturtuyorum kafamda.
Hı hı.
Yeni neler yapabilirim, nasıl farklı bir şeyler yapabilirim. Tabii butik ürünleri olacak. Yani bir üründen yüz tane, bin tane olmayacak.
Hı hı.
Butik çalışacağım ev tekstili ürünleri olacak yine ve ev dekorasyon ürünleri olacak.
Kişiye özel şeyler de yapabilirsin ev tekstil ürünlerine, yani farklılaştırabilirsin.
İşte bunun için biraz e, benim gibi e, işini böyle severek bir ekip arkadaşı da gerekiyor.
Hı hı.
Yani tek başıma bunun daha fazla üstesinden gelemem çünkü.
Evet.
İki sene sonra bunu düşünüyorum. Şimdi marka tescilimi almayı planlıyorum. Onun için araştırmalarım başladı.
Hı hı. İsim de çok güzel. Çeyizim Şahane. O isim muhteşem. Televizyon programı gibi yani.
Evet. Bir anda o gün bir anda onu deniyorum olmadı, bunu deniyorum olmadı.
Uçtan uca çeyiz bu şeyleri yapabilirsin hani.
Evet.
Yani birçok şeye gidebilir aslında. O kadar önü açık ki senin yapacağın işin.
Evet.
O şekilde. Sinemciğim çok teşekkür ediyorum. Hikayen çok değerli, kıymetli. Genç yaşta bu heyecanla bunu yapmış olman birçok gence de ilham olacaktır.
Hı hı.
Çünkü birçoğu hala senin yaşlarında ne yapacağını bilemiyor. Sen bu yaşta hayatını kurmuş, ailenin işine bir katma değer sunmuş, üzerine evlenmiş bir yuva kurmuşsun. İnşallah yolun hep açık olur ki inanıyorum çünkü enerjin çok pozitif ve güçlü. Sayfana binlerce takipçilerin gelsin.
Teşekkür ediyorum. Siz de bana yer verdiniz.
Ay ne demek, ne demek.
Çok teşekkürler.
Yani bu senin gelmen çok değerli ve kıymetli.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Hı hı.
Ee, sosyal medyadan iş yapmak isteyenler varsa eğer, sosyal medyanın en önemli özelliği ulaşılabilir olmak.
Aynen.
Yani e, insanlar size gece ikide, üçte bile yazabiliyorlar.
Hı hı. Değil mi? Bu çok önemli.
Ve ters, yani gece ikide, üçte yazan müşterilerimden bir tanesi de sadece şey demiştim, hanımefendi daha uygun bir saatte size dönüş yapacağım demiştim ve müşterim şey demişti. E, daha uygun bir saatim olsaydı alışveriş yapabileceğim birçok yer var. Benim bu saatim uygun demişti. Aslında çok mantıklı değildi o saatte yazması. Ama baktığımız zaman da gerçekten bana şunu söyledi. Evet, sosyal medyadan iş yapıyorsan sana ulaşılabil-, ulaşabilmeliler, ulaşabilmeliler.
Zaten sosyal medyayla bu yıkıldı. Yani çünkü e, hepimiz de hayata böyle sabahın erken saatte başlıyoruz baktığında.
Hı hı.
Senin de öyle dükkana gidiyorsun. Yok stokları aç, yok kargoları ayarla, bilmem neyi ayarla.
Hı hı.
Kendi alışveriş saatin bile aslında akşam dokuzdan sonradır.
Evet.
Kafanı böyle koyup da böyle tam bakınca böyle sosyal medyaya ya da online sitelere. O yüzden ben de senin gibi düşünüyorum. Yani bunu o markanın o kurumsal algısını yıkıp o küçük esnafın verdiği pro-, e, profesyonel olma çabasıyla senin gibi girişimciler sununca başarı geliyor aslında. O yüzden ben de tamamen aynı fikirdeyim. Özellikle bebek ürünü satanlar geldiğinde onlar da bunu söylüyor. Yani çünkü diyor kitle anne, anne on birden sonra yazabiliyor. Yani başka bir şansı yok ki o kadının.
Evet, aynen öyle.
Zaten böyle yazıyorlar. Kusura bakmayın bu saat ama farkındayım ama ben bunu bu saatte alabiliyorum çünkü.
Evet. <laughs>
Çok doğru, çok haklısın Sinemciğim. Bu farkındalık için de çok teşekkür ediyorum. Hanımlar, burada sosyal medyada iş yapacaksanız gecenin on ikisinden sonra da size ulaşan müşteriye hizmet verip o güveni sağlıyorsanız siz de para kazanır hale dönüşüyorsunuz. Hep diyorum, hep emek. Sinem uykusundan fedakarlık yapıyor. Gece ikide belki izlediği bir filmi kapatıyor ama müşterisine hizmet veriyor. Bu da ona ne yapıyor? Yol su elektrik olarak mutlaka geri dönüyor. Emek veren her şekilde kazanıyor özetle. Bugün de bizimle olduğunuz için, Programı izlediğiniz için. Çünkü bunu izliyor olmanız kendi hikayenizi oluşturmak için bir yol aradığınızın ifadesidir. Allah yolunuzu açık etsin. Neyse hayaliniz sizin de o da emeğinize dönüşsün. Yarın tekrar Ev Kadın İş Kadın programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.